Mehmet ne oldu dayı? Mehmet. Mehmet elinde, elinde indi biraz. Bak iniyor.
Ahmet bırak da indireyim şunu.
Ne indireceksin?
Evdekiler görmesin.
Tamam. Tamam indir dayı.
Lan Ahmet gel bir dakika gel.
Heh.
Bana bak lan.
Bana bakın durun.
Düştüm diyeyim lan.
Tabii ev düştüm de.
Yere düştüm he.
Tabii tabii evdekiler öyle söylüyor.
Araba önüme girdi, ben de yere düştüm.
İyi yalan vurmuşsun dayı hemen.
Başka çaresi yok. Bana bak. Şimdi desem babam kötü olacak.
Tabii.
Vuracak babam.
Başı belaya girecek dayı.
E, kötü olacak.
Babası, baba, babası eski kabadayılardan zamanında kendini bıçaklamış değil mi dayı? Dayı.
Fırlamasın oğlum sen var ya. <laughs> Harbi fırlamasın oğlum sen.
Evet icap eder mi? Oğlum dayak yiyorsun eve hemen yalan da hazırlıyorsun lan. Erkek sen erkek gibi dayak yedin de.
Tamam dövdüler diyor, anlamıyorum.
E, demiyorsun demiyorsun diyor ki düştüm diyor.
He vurdular. Yo yedik işte, bir kere yedik işte.
E, taş yiyorsun dayı senin gibi bir adam ya.
Ben de ona şaşırdım şaşırdım ha. Vallahi şaşırdım. Lan benim gibi bir adam bir pazarın içinde dövdüler.
Ya hiç söyleme dayı ya. Bir de Mersin çocuğusun emmi ya.
Benim, benim gibi adam ha. Mersin çocuğum, ben burada dayak yedim ha.
Hiç söyleme dayı ya.
Yani hepimiz kuluz dayı.
Yapacak bir şey yok. Abi yapacak bir şey yok. Hepimiz kuluz.
Yani bunun ama
Dayı yani bak inanır mısın? Ben kapalı spor salonu oradan buraya geldim sırf seni görmek için. İnsanlarımızı görmek için. Yapacak bir şey yok.
ama güzel konuşuyorum be dayı.
E, e, e.
Güzel konuşuyorsun dayı ya.
Yani. Dayı ben ne bileyim dayı. Dayıcım be.
He dayı.
Üç.
Dört,
Dört.
beş, altı.
Beş. Altı.
Mehmet.
Altı buçuk.
Ne diyecektim sana? Ne oldu o çoğu adam kalp krizi mi geçirmiş?
Yedi buçuk. Sekiz. Sekiz buçuk. Kim?
He dayı? Mahalledeki.
Yo Allah eğril tabanca ölmezse dedi. Bak Ahmet. Şey Ahmet demin unuttum.
Ahmet de seni andı bak.
Şey ben Ahmet de ben anlattım tövbe estağfurullah.
He.
Kalbini krizi mi geçirmiş?
Öyle, öyle.
Ayı gibi yiyor ayı olayı.
Yok ya.
Ayı gibi yiyor tabii ya.
Kalp krizi geçirmiş diyorlar.
Tamam doğru diyor, ayı gibi yiyor ya.
Ne kadar var dayı saydın mı?
Bu çünkü. İki. Üç lira. Dört. Beş.
O adam neden ölmüş dayı?
Altı. Yedi. Yedi buçuk.
O adam neden ölmüş?
Sekiz. Sekiz buçuk. Al işte tamam ben sana bir lira veririm. Tamam borcum olsun, ben sana bir lira, bir lira eksik.
Ne bu da?
On liradan bir lira eksik ben sana veririm söz. Borcu he ben veririm. Şimdi bulur getiririm ben sana. He. Veririm dedim, veririm ben. Ben veririm sana.
Dayı get, getir.
Veririm.
Bunlar yine böyle.
Yok dayı ben vereceğim sana.
Dayı tamam. Bunlar böyle kalsın. Bir lira getir. On lira tüm vereyim ben sana.
Ahmet'im. Ben senin ismini unuttum be. Ahmet o pardon özür dilerim. Canım bak ben sana bir şey diyeceğim. Bunun hepsini bana tümle. Tümle bunun hepsini sen bana.
Başım üstüne tümlüyüm dayı. Başım üstüne.
Başım üstüne Allah razı olsun sen. Allah bak Allah senden razı olsun.
Senden de. Senden de.
İnkar etmedi, iki lira verdi. İnkar etmiyorum ben.
Yok dayı.
Bak gözümden bir şey kaçmaz benim.
Yok.
Şunu tümle bana, ben şimdi bir lira getireceğim sana.
Dayı sen bir lira.
Biraz sözünden vereceğim ben sana.
Tam dayı.